iki bin yirmi birden itibaren muhasebecilerin çalışması sosyal sigorta kapsamındaki belirli yardımların ödenmesi prosedürü açısından değişecek. Yenilikler nelerdir? Detaylar için bizi izlemeye devam edin.
iki bin on iki yılında Rusya'da sosyal sigorta yoluyla yardımların e, işveren ve sigortacılar atlanarak doğrudan ilgili fondan ödemesini sağlayan bir uygulama başlatıldı. E, pilot projenin ilk olarak Astrakhan, Kurgan, e, Novgorod, Novosibirsk, Nizhny Novgorod ve Tambov bölgelerinde e, uygulanması e, yapıldı. Ülkenin diğer bölgeleri ise bu uygulamaya daha sonra katıldılar.
Uygulamadan etkilenmeyen bu bölgeler sözde kredi planına göre sosyal güvenlik yardımları ödemiştir. Bu muhasebe departmanının kredi çalışanlarına faydaları hesapladığı ve aktardığı anlamına gelir. Daha sonra işveren sosyal sigorta fonu ile iletişime geçerek masraflarını geri ödeyebilmektedir.
Bir çalışanın hastalığı veya benzeri sigortalı bir olayın meydana gelmesi durumunda işveren ona hastalık iznini öder ve Rusya Federasyonu Sosyal Sigorta Fonu sigorta primleri eksi olan çalışana yardımların ödenmesi için yapılan masrafları karşılar.
Uzun zamandır hayatımızda olan bu şemada işveren, sigortalı işçi ve ilgili fon arasında bir çeşit aracıdır. Bunun başlıca dezavantajı umursamaz ya da mali durumu zor olan işverenlerin ödemeleri ertelemeleri veya hiç ödeme yapmamalarıdır. Bu tarz durumlarda mahkemede haklarını savunmak zorunda kalan çalışanlar çeşitli zorluklar çekmekte ve esas olarak çocuk yardımlarından bahsettiğimizi düşünürsek ödemesizlik sosyal gerilim yaratmaktadır.
Doğrudan ödemeler aracıları ortadan kaldırmakta ve ödemelerin gecikmesi sorununu çözmektedir. Bu nedenle bu ödeme mekanizmasının başlangıçta Rusya'nın tüm bölgelerine yayılması planlanmıştır.
Ancak doğrudan ödemelere geçişle birlikte sosyal sigortalar bütçesinde ek fonlara ihtiyaç vardır. Çünkü paranın çalışanlara derhal ödenmesi gerekmektedir ve aynı zamanda koronavirüsle ilgili durumun daha fazla sürmesi halinde sosyal sigorta fonu bütçesine konulan para yeterli olmayabilir ve bu durumda maalesef yine ödeme gecikmeleriyle karşı karşıya kalınmasına sebep olabilecektir.
Herhangi bir bireysel girişimci veya firma şirketin özellikleri, büyüklüğü ve kapsamı ne olursa olsun bize danışabilir. Tüm iletişim bilgilerimizi web sitemizde bulabilir ve bu videonun yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz.
Rosco ile işinizi profesyonellere emanet edin.
iki bin yirmi birden itibaren sosyal güvenlik kredi programı geçmişte kalacak. Rusya'nın tüm bölgeleri fondan doğrudan ödeme kurallarına geçiyor.
Uygulama işçilerin e, işverenlerinden ödeme almayacağı anlamına gelmektedir. E, işçilere yardımlar Sosyal Sigorta Fonu'nun e, bölgesel şubeleri tarafından aktarılacaktır.
Yani Sosyal Sigorta Fonu çalışanlara doğrudan ödeme yapacaktır. Ayrıca Sosyal Sigorta Fonu kazalar ve meslek hastalıklarıyla bağlantılı olarak hastane yardımlarının yanı sıra hastaların aile üyeleri ve varsa çocuklarının bakımı için gerekli yardımları doğrudan ödeyecektir.
Bunlar e, hamileliğin erken dönemlerinde tıbbi kuruluşlara kayıt ödeneği, e, hamilelik ve doğum için ödenek, e, çocuğun doğumunda yapılan bir kerelik ödenek ve bir buçuk yaşına kadar bir çocuğun bakımı için e, aylık ödeneklerdir.
Sadece az önce belirtilen yardımlar doğrudan fondan ödenecektir. Daha önce olduğu gibi işveren çalışana cenaze töreni için sosyal yardım ve engelli çocuğun olması halinde bakımı için ek dört gün ödemeye devam edecektir. Sosyal Sigorta Fonu bu masrafları işverene geri ödeyecektir.
Bir sonraki videoda bir muhasebecinin yeni bir ödeme planını hazırlamak için ne yapması gerektiği ve doğrudan ödeme planını uygularken dikkat etmesi gereken nüanslardan bahsedeceğiz.
Yeni güncellemeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dikkatli olun, rosco ile olun.